Mim Mustafa Konuk Sever. Üstad Ayasofya'nın açılışı ile ilgili tarih vermiş mi? Hayır, ben öyle bir tarihe rastlamadım. Yalnız ehemmiyet vermiş Üstad. Misallerini hep Ayasofya'dan vermiş. Ümmetin nazarını Ayasofya'ya çekmiş. Mesela Hücumat-ı Sitte'de Ayasofya misalini veriyor. Ve Menderes'e yazdığı mektupta Ayasofya'yı açmasını emrediyor. Menderes yanlış yaptı, açamadı. Aynen yazdığı gibi Halk Partisi geçmişin bütün günahlarını onun sırtına yükledi. Bin, bin, sekiz bin beş, kaç doğru numara? beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanunu çıkaran Menderes'i Atatürk'e hakaretten idama götürdü, ipe çektiler. beş bin sekiz yüz on altıyı Menderes tek başına çıkarmıştır. Ben onun tarihini okudum. Ya meclisteki zabıtları, mabıtların hepsini okudum. Meclis muhalefet etmiş, birincide reddetmiş. Halk Partisi de dahil. Halk Parti mebusları kalkmış, e, Selahattin Paşa isminde kalkmış, Halk Partisi mebusu bu kanunun aleyhinde konuşmuş. Böyle mendebur bir kanun bu. Bu kanunun aleyhinde konuşmuş. Birincisinde reddedilmiş. Mecliste reddedilmiş. O zaman Menderes taşı oraya koysa kazanırdı taş. Bir kürek pislik koysa oraya kazanırdı. Menderes öyle güçlüydü mecliste. Bugüne kadar o rekor kırılmamıştır. Yüzde seksen, meclisin yüzde sekseni kendisinde. Reddedildi. İkinciye tekrar inat etti, koydu. Dediler ki bu kanun çıkarsa Türkiye'de kimse ağzını açamaz. Kimse tek kelime konuşamaz. Konuşan hapishaneyi boylar. Ve o rivayetlere göre, o günkü şeye göre diyor, böyle göğsünün tahtasına vurdu. Ben varken kimse o dediğini şeyi yapamaz demiş. İşte gafletin mertebesi. Kendisini la yemut, ölümsüz, artık hiç ölmez zannetmiş. altmışa ipini çektiler tabii. altmış birde. Nereden o meseleye girdik?
Ayasofya meselesi.
Ayasofya. Üstad Hazretleri Menderes'e aç dedi. Menderes korktu. Menderes evvela Halk Parti mamulatı bir adamdı. Ben Menderes'e hoş nazarla bakmıyorum. Allah taksiratını affetsin. Üstad bir iki yere met ettiği için Allah taksiratını affetsin diyorum. Yoksa o duayı da yapmam. Menderes, Mustafa Kemal'in takdir ettiği Halk Parti gençlik kollarının parlak bir gencidir.
Bunlar yazılı olan şeyler konuşuyorum. Yani Menderes Halk Parti mamulatıdır. Halk Parti'nin muvaffak olmuş elemanlarından biridir. E işte yani Halk Parti'den ne kadar adam çıkar? Halk Parti'ye iyi benimsemiş, Mustafa Kemal'i benimsemiş bir adamdan ne kadar bir adam olur? Ne kadar olabilecekse o kadar olmuş. Hepsi bu kadar. Allah taksiratını affetsin. O kanun için de Allah cehennemini artırsın diyorum. beş bin sekiz yüz on altı içinde Allah cehennemini artırsın. Tek başına çıkarmış o kanunu. Ağırlığını koymuş, bunu çıkaracaksınız demiş ve meclis çıkarmış. Meclis reddetti çünkü. Ya bugün kimse ağzını açamıyor. Bugün rejimi ayakta tutan tek madde beş bin sekiz yüz on altıdır. Tek kanun beş bin sekiz yüz on altıdır. O kanun kalktığı gün bu rejim bir gün beklemez. Bir gün. Çünkü yanlış bir rejimdir. Zalim bir rejimdir. Tahakküm eden bir rejimdir. Milletini düşünmeyen bir rejimdir. İngiliz ısmarlaması bir rejimdir bu rejim. Anadolu insanını insan yerine koymayan bir rejimdir. Ayağına giydiği donunun rengini dikte ettiren bir rejimdir. Bu rejimin gitmesi lazım. Bu rejim insan rejimi değil. Ama beş bin sekiz yüz on altı bunu tutuyor işte. Sebebi de Menderes'tir.